Evet, bir tona atıyor ama hani demiştim ya uçak tona atarken biraz yere doğru geliyor diye. Şimdi bu uçak çok hızlı bir uçak değil. Ağırlığı da var. Dolayısıyla dikkat ederseniz önce burnu biraz daha fazla, diğer uçaklardan biraz daha fazla kalktaydı, dip noktadaydı. Yani ilk başladığı irtifadaydı.
T6 uçağımız da yine MSÖ Hava ve Uzay Müzesi'nin bir parçası. Tarihine, derin bir tarihe sahip. İlerleyen saatlerde göreceğiz. P-51 Mustang uçağıyla uçabilmek için pilotlarımızın belirli bir eğitim alması gereken uçak tipi T6.
Eğitim uçağı olarak bakım maliyetleri düşük olduğu için tercih sebebi olmuş. 25 yıl boyunca üretilmiş ve 34 ayrı ülkede üretilmiş.